Merhaba arkadaşlar, kaç gündür tatildeyim, o yüzden video atamıyorum. Ama şimdi size ufak bir video söyleyeyim. Şimdi içte içecek aldığımızda valla göstereceğiz. Hani o üzerinden puanlayacağız ve göstermek istedim. Evet, önce portakallı kokteylimi içelim. Limon da var. Yani bakayım da. Ee, bence 10 üzerinden 5 değil 7 hak ediyor. Şimdi hani işte muz diye bir çiçek var içinde. Şimdi limon ve nane yaprakları var. Bakalım. Ekşi ekşi de var. Ama size bir şey söylemek gerekirse kesinlikle 10 üzerinden 10. Şimdi bugün akşam yemeğinde de video atacağım. Ve o